Geçtiğimiz sezon birinci Lig, bu sezonda Süper Lig. Gollerini atmaya ve asistlerini yapmaya devam ediyor. Performansı o kadar büyüleyici ki artık üç büyüklerin radarında ve her geçen gün kendisiyle ilgili bir transfer haberi çıkıyor. O da kim diyorsunuz? O isim Eyüpspor'un genç yıldızı Ahmed Kutucu. Zonguldaklı madenci bir dedenin torunu olan gurbetçi Ahmet'in Schalke'den Türkiye'ye hikayesine gelin yakından bakalım. Zonguldak'ın merkez ilçesine bağlı Beycuma beldesi Ayvatlar köyünün nüfusuna kayıtlı Ahmed Kutucu, madenci bir dedenin torunu. Ahmet, Zonguldak'tan Almanya'nın kömür havzası kenti Gelsenkirchen'e göç eden bir ailenin üyesi olarak iki bin yılında bu şehirde dünyaya geldi. Birçok gurbetçi çocuğunun hayali olan futbol, çok küçük yaşlardan itibaren onun da hayallerini süslüyordu. Meşin yuvarlak tutkusunu tüm maçları izleyerek içerisinde büyüten Ahmet'in bu büyülü dünyaya adımını attığı ilk yer ise Mesut Özil, Manuel Neuer ve Leroy Sané gibi yıldız futbolcuların yetiştiği Knappenschmiede Akademi oldu. Mesut Özil, Halil ve Hamit Altıntop kardeşler ile aynı mahallede büyüyen Kutucu, onların gittiği yolu görüp yolunu daha çocukken çizmeye başlamıştı. on bir yaşında Schalke altyapısına dahil oldu. Ahmet, Almanya'nın köklü futbol ekibinin altyapısına katıldığı ilk günlerden itibaren yetenekleriyle dikkat çekmeye başladı. Ayağına son derece hakim olan genç oyuncu, top sürme ve kontrolü konusunda olağanüstü bir beceriye sahipti. Kıvraklığı ve hızla rakiplerini geçme yeteneği antrenörlerinin de gözünden kaçmadı. Kutucu'nun futbol zekası ise yaşından beklenmeyecek kadar olgundu. Oyununu çok iyi okuyor, her zaman doğru zamanda, doğru pozisyonlarda bulunarak takımına büyük katkı sağlıyordu. Bu yetenekleri ona sadece teknik beceriyle değil, oyun görüşüyle de fark yaratma imkanı sunuyordu. Her maçta sergilediği olgun ve akıllı oyun, hocasının ona olan güvenini pekiştirdi ve altyapıdan profesyonel takıma geçiş sürecini hızlandırdı. Genç yaşta gösterdiği bu üstün performans, gelecekte büyük bir yıldız adayı olacağının habercisiydi. Ahmed Kutucu için hayatının en önemli dönüm noktalarından birisi on sekiz yaşındayken oldu. Artık alt yaş gruplarında kendini ispatlamış ve A takıma göz kırpmaya başlamıştı. iki bin on sekiz on dokuz sezonunda Schalke'nin U on dokuz takımından A takıma alındı ve ilk profesyonel imzasını attı. Bundesliga kariyerindeki ilk golünü Stuttgart'a atan Kutucu, ilk sezonunda kupa ve ligde toplam sekiz karşılaşmada forma giyip bir gol attı. Schalke'deki oyunu Türk milli takımının da dikkatini çekince kendisine hemen Türkiye'yi seçmesi için teklif yapıldı. Zaten öncesinde Türkiye alt yaş takımlarının formasını altı kez giymişti ama asıl olan A milli takımdı. Tecrübeli teknik direktör Şenol Güneş döneminde iki bin on dokuz yılında A milli futbol takımına seçildi ve ilk maçına Andorra karşısında çıktı. Ahmed Kutucu A milli takımı tercih etmesiyle ilgili o dönem şunları söylemişti. Ben kararımı Türkiye'den yana kullanmıştım. Artık haber bekliyordum. Şenol Hoca'nın son basın toplantısındaki çağıracağız sözleri de beni çok duygulandırdı. Almanya'nın benim üzerimde emeği büyük. Bunu asla inkar edemem. Özellikle U yirmi bir hocası Stefan Kuntz beni çok istedi. Ancak kalbim en başından beri Ay Yıldız için atıyordu. Onlara da ilgilerinden dolayı teşekkür ettim. iki bin iki kadrosu gibi burada güzel şeyler başarabileceğimize inanıyorum. Çok iyi bir jenerasyonumuz var. Yurt dışında oynayan birçok Türk futbolcu var. Dolayısıyla geleceğimizin çok parlak ve açık olduğunu düşünüyorum. Ahmet'e o dönem Türkiye'de bir kariyer düşünüp düşünmediği de sorulmuştu.
Fanatik gazetesine verdiği röportajda henüz on dokuz yaşındayım ve şu an ileriyi göremiyorum. Önceliğim burada tutunmak, Bundesliga'da devamlı olarak oynamak ve ailemi ve sevdiklerimi gururlandırmak yanıtını vermişti. Ama hayat onu çok da uzun bir süre geçmeden Türkiye'ye sürükleyecekti. O dönemde Schalke'nin teknik direktörü olan Domenico Tedesco da Ahmet'in profesyonel alanda başarı için hem büyük sportif potansiyele hem de iradeye sahip olduğunu belirterek bu yolda bizim desteğimizi alacak ifadelerini kullanmıştı. Ahmet için de şu anda Belçika milli takımını çalıştıran Domenico Tedesco'nun yeri çok farklıydı. Çok uzun yıllar boyunca Tedesco ile çalışan ve ilk kez onunla profesyonelliğe adım atan Ahmet, geçtiğimiz yıl verdiği bir röportajda çok iyi bir insan ve taktisyen olduğunun altını çiziyor, üzerinde büyük emeği olduğunu söylüyordu.
Ahmed Kutucu! Ahmed Kutucu!
Schalke'den sonra iki bin yirmi birde Eredivisie ekiplerinden Heracles Almelo'da yarım sezon kiralık olarak oynayan Kutucu için artık Türkiye macerası yavaş yavaş başlıyordu. Sezon sonunda Schalke'den beş yüz bin euro bonservis bedeliyle Başakşehir'e transfer olarak Süper Lig'e ilk adımını attı. Başakşehir'e transfer olduğunda büyük bir heyecan ve umutla Türkiye'ye adım atmıştı. Uzun zamandır Türk futboluna geri dönmeyi arzulayan genç oyuncu nihayet bu fırsatı elde etti. Ancak Kutucu için Süper Lig pek istediği gibi gitmedi. Başakşehir'de dört maçta yüz otuz iki dakika forma giyebilen Kutucu sadece bir gol atabildi. O gösterdiği potansiyeli bir türlü sahaya yansıtamamıştı. Hem kendisi hem de futbol severler için bu durum büyük bir hayal kırıklığıydı. Türkiye'ye gelme arzusunu gerçeğe dönüştürmüş olmasına rağmen Başakşehir'deki performansı beklediği çıkışı yapmasına engel oldu. Sahada daha fazla süre almak, kendini kanıtlamak ve hedeflerine ulaşmak isteyen Kutucu bir yanda Türkiye'ye adım attığı için memnun olsa da Başakşehir'deki bu kısa ve verimsiz deneyim onun için önemli bir üzüntü kaynağıydı. Devre arasında ise Alman üçüncü Lig ekiplerinden Sandhausen'e kiralık olarak gitti istemeye istemeye. Gitmekten başka da yapacak bir şeyi yoktu. Ama bir gün Türkiye'ye döneceğine söz verdi. Kutucu Sandhausen'de bir buçuk sene boyunca otuz dört maçta görev aldı. dört gol atıp bir asist yaptı. Ahmet'in Schalke'de parlak bir şekilde başlayan kariyeri pek istediği gibi gitmiyordu. Kendini Bundesliga'da hayal ederken üçüncü Lig'de top koşturmaya başlamıştı. İşte o sırada Türkiye'den gelen bir teklif onun için yeni bir hikayenin başlangıcı olacaktı. O takım geçtiğimiz yıl birinci Lig'de mücadele eden Eyüpspor'du. Bedelsiz olarak Eyüpspor'a gelen Kutucu, teknik direktör Arda Turan ile birlikte yeni bir hikaye yazmaya hazırdı. Ahmet birinci Lig'e çok iyi bir başlangıç yaptı. Normalde birinci Lig gözlerden biraz uzak olsa da teknik direktör Arda Turan'ın takımın başında olması ve arka arkaya aldığı iyi sonuçlar insanların takip ettiği bir takım haline gelmesini sağladı. Elbette ki Ahmet'in performansı da dikkatli gözlerden kaçmıyordu. Lige fırtına gibi giren Kutucu geçtiğimiz sezon yirmi iki maçta oynadı ve on dört gol atıp dört asist yaparak takımının Süper Lig'e çıkmasında başroldeki oyunculardan biri oldu. Bu onun kariyerinde çok iyi bir sezondu. Eyüpspor'da gösterdiği performansı onu dört yıl aradan sonra bir kez daha A milli takım kadrosuna taşıdı. Ahmed Kutucu, A milli takım teknik direktörü Vincenzo Montella tarafından Ay Yıldızlıların UEFA Uluslar B Ligi dördüncü grupta on bir Ekim'de Samsun'da Karadağ ve on dört Ekim'de deplasmanda İzlanda ile oynayacağı maçların yirmi yedi kişilik aday kadrosuna çağrıldı. Hayalleri gerçek olmuştu.
O artık milli takımın bir oyuncusuydu. Düşlediği, özlemini çektiği, bir gün sırtında taşımak istediği o şanlı forma artık Ahmet'indi. Ancak bütün ümitleri bir anda uçtu gitti. Antrenmanda sakatlanan Ahmet milli takım kadrosundan çıkmak zorunda kaldı. Artık tek hedefi Süper Lig'de kendini göstermekti. Hadi diyelim birinci Lig'de oynamak kolaydı. Peki asıl olarak gerçek bir er meydanı olan Süper Lig'de ne yapacaktı? Çünkü daha önceki macerası pek de istediği gibi gitmemişti. Ama o hikaye yazılmaya başladı ya bir kere. Durmaksızın devam ediyordu. Kutucu bu seneye de eşsiz bir performansla başladı. Attığı mükemmel goller futbol severleri mest ederken istatistiklerde bir anda dünyanın en iyi futbolcularıyla yarışmaya başladı. yirmi dört yaşındaki futbolcu oynadığı on yedi karşılaşmanın on ikisinde skor katkısı vererek istikrarlı bir performans sergiledi ve Avrupa'nın on büyük liginde en fazla maçta gol katkısı veren oyuncular listesine girmeyi başardı. Avrupa'da en fazla maçta gol katkısı veren futbolcu on altı maç ile Liverpool'un Mısırlı yıldızı Mohamed Salah. Barcelona'nın on yedi yaşındaki genç oyuncusu Lamine Yamal on iki farklı maçta verdiği skor katkısıyla Ahmed Kutucu ile birlikte ikinci sırada yer aldı. İtiraf edelim, bu saydığımız dünya yıldızlarının arasında olmak her futbolcunun harcı değildi. Teknik direktör Arda Turan ile adeta yeniden doğan Ahmed Kutucu, teknik direktörüne olan sevgisini her fırsatta dile getiriyor. Bir röportajında Arda Hoca bize çok katkı veriyor, çok yardımcı oluyor. Benim oyuncu olarak her gün gelişmemi sağlıyor. Ona çok teşekkür ederim. Burada kendimi buldum. Arda Hoca'nın bana inancı futboluma olumlu yansıyor ifadelerini kullanıyordu. Yine başka bir röportajında da teknik direktör Arda Turan'ın özellikle Avrupa'daki geçmişi nedeniyle çok iyi çalıştıklarını, hocalığının çok üst düzey olduğunu ve oynayan oyuncuya da oynamayana da son derece yakın olduğunu belirterek özellikle insani yönüne vurgu yapıyordu. Muhteşem bir insan diyerek de son noktayı koyuyordu. Her fırsatta Arda Turan'ın kendisine verdiği güvenden ve fırsattan dolayı memnuniyetini getiren Ahmet'in bir özelliği de hemen hemen her mevkide oynaması. Futbola orta sahada başladıktan sonra forvete evrilen Ahmet için aslında mevki pek fark etmiyor. Bana fark etmez. Yeter ki sahada olayım, yeter ki oynayayım diyor. Ahmet'in futbolu izlemeyi çok sevmesine karşın idolü diyebileceği bir futbolcu yok. Farklı isimleri izleyip hepsinden bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Tabii en başlarda Ronaldo, Messi ve Zidane gibi yetenekler geliyor. Onların videolarını izlemek en büyük keyifleri arasında. En büyük hayali ise bir gün Premier Lig'de top koşturmak. Gelelim Ahmet'in bilinmeyenlerine. Ahmet'in bu kadar başarılı olmasının altındaki en büyük sebeplerden birisi de düzenli uyku saatleri olduğunu söylesek ne dersiniz? O her gün ne olursa olsun on birde yatıyor ve sabah en geç yedi buçukta kalkıyor. Çoğu zaman da tesislerde antrenman sonrası bir saat uyumaya özen gösteriyor. Bu şekilde vücudunu ve kafasını dinlendiriyor, idmanlara daha zinde çıkıyor. Tabii ki yediklerine de çok dikkat ediyor. En sevdiği yemek annesinin yaptığı etli çorba. Bunun yanında mantı ve kuru fasulye pilav ikilisi de olmazsa olmazlarından. Ancak futbolcu beslenmesinde bu yemeklere elbette her zaman yer olmuyor. O da ara ara çok canı çektiğinde bu sevdiği lezzetleri kaçırmıyor. Bu minik bilgilerden sonra videomuzu transfer haberleriyle sonlandıralım. Gösterdiği yüksek performans tahmin edebileceğiniz gibi onu şimdiden devlerin gözdesi haline getirdi. İlgisini en yüksek düzeyde belli eden takım ise lider Galatasaray oldu. Geçtiğimiz hafta tüm spor medyası bu iddiaları konuşurken Ahmet tarafından ise bir açıklama gelmedi. Ahmet'e ilgi sadece sarı kırmızılı kulüple sınırlı değil elbette. Fenerbahçe ve Beşiktaş cephesinden de benzer haberler geliyor. Hücumun her hattında oynayabilen Türk futbolunun bu yükselen değeri bu sene Eyüpspor'da son sezonunu geçirecek gibi duruyor. Sizce Ahmet'i hangi takım kapacak? Bakalım yeni adresi neresi olacak? Merakla bekliyoruz.